Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çözmek için üç D yayınlarının A Y T soru bankasından organik kimya konusunda çok güzel bir soru seçtim arkadaşlar. Diyor ki bize aşağıdaki organik bileşiklerin hangisinin sistematik adı yanlış verilmiştir? Şimdi sırayla gidelim arkadaşlar. Biz organik kimyada adlandırmada önceliğimiz nedir? En uzun ana zinciri seçmek. Şurada arkadaşlar en uzun ana zincir şu kısım. İkinci olarak arkadaşlar yan gruplara küçük sayılar gelmesi lazımdı numara verirken. Buradan arkadaşlar soldan gelsem de sağdan gelsem de arkadaşlar bağlı olan karbon grupları aynı numaraları geldiği için şöyle bir, iki, üç, dört diye adlandıralım. Yan gruplar iki ve üçe ne bağlı arkadaşlar? Metil. O yüzden iki, üç dimetil dedik. Toplam karbon sayısı dört olduğu için de bütanla bitirdik. Bu öncülümüz doğru. İkinci yapıya baktığımızda biraz karmaşık gözüküyor arkadaşlar ama en uzun zincir arkadaşlar burada şu şekilde oluyor. Bunu biraz düzeltirsek arkadaşlar tekli bağlar her yöne hareket edebildiğini düşünürsek C iki H beşi şöyle yazalım. Şu karbon bu buna bağlı. Şöyle bir tane şuraya C H dedim. Şu C H üçü şöyle şuradan bağlıymış gibi çevirdim. Sonra şu karbona sıra geliyor arkadaşlar. Yazdım. Ana yolumuz şöyle devam ediyor. Peşine bir, peşine bir C H'ımız var. Şunu da yazdım. Peşine de bir C H üçümüz geliyor. Onu da ekledim. Şimdi ikinci karbona şurada C H üç bağlı. Onu yazdım. Şu tekli karbonumuza bir tane C H üç bağlı. Onu yazdım. Ayrıca bir C H üç daha bağlı. Onu da yazdım. Şöyle düzelttiğimiz zaman arkadaşlar daha düzgün bir görünüme sahip. Şöyle ana zincirimiz şu şekilde. Kaç karbon var peki? Şurada iki tane olduğunu unutmayalım. iki, üç, dört, beş, altı karbonlu bir yapı. Hegzanla bitmesi lazım. Evet. Hegzanla bitmiş. Şimdi numaralandırma yaparken eğer sağdan gelirsem bir, iki, üç, dört. ikiye, üçe ve dörde bağlı arkadaşlar. Soldan gelirsem bir, iki, üç, dört, beşe bağlı. Sağdan gelmek daha numaraların küçük olmasını sağlıyor. O yüzden şuraya bir, şuraya iki, şuraya üç, şuraya dört, beş ve altıncı karbon dedikten sonra. Metiller kaça bağlı arkadaşlar? iki, üç, üç, dört. iki, üç, üç, dört. dört tane metil bağlı olduğu için tetrametil hegzan dedik. O zaman bu ikinci adlandırma da doğru.
Devam edelim. Şöyle ana zincirimizi seçtik. Yan grupları küçük numara gelecek dedik. Sağdan da gelsem, soldan da gelsem iki ve üç numaralı karbona geliyor. Eğer böyle bir eşitlik varsa arkadaşlar alfabeye bakıyoruz. Metil mi öncelikli yoksa klor mu? K harfi daha öncelikli olduğu için, alfabete daha önce geldiği için numaralandırmaya soldan başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar iki kloro, üçe metil bağlı, toplam dört karbon olduğu için de bütan diye adlandırdık. Bu da doğru. Arkadaşlar şu daha kısaya benziyor. Hemen şuna bir bakalım. Şimdi burada beş karbonlu bir halkalı yapımız var. Ya bir numarayı metile ya da bir numarayı broma vereceğiz arkadaşlar. Önceliğimiz hangisi olmalı derseniz burada alfabede B harfi önce geldiği için şuraya arkadaşlar bir verdim. Şu soldan dönersem arkadaşlar iki, üç, dörde denk geliyor. Sağdan dönersem daha kısa yoldan hemen numaralandırma yapabiliyorum. iki, üç, dört, beş. O zaman bir bromo, üç metil, halkalı olduğu için siklo, beş karbon olduğu için de pentan demiş. Bu da doğru. Demek ki yanlış öncülümüz bu. İsterseniz buna da bakalım arkadaşlar doğrusu ne olmalıydı diye. Şöyle ana zincirimizi seçersek şu şekilde oluyor. iki karbon burada var. üç, dört, beş karbonlu pentan demesi gerekirken arkadaşlar şurada butanla bitmiş. O yüzden yanlış olduğunu hemen ana zincirden de anlayabiliyoruz arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.